Tombalacı Mehmet kardeşimiz konseyimize kabul edilmek üzere dışarıda emirlerinizi bekliyor.
Tahkikatı tamam mıdır?
Tamamdır efendim.
Kendisi hakkında son olarak söz almak isteyen var mı? Buyur Hüsrev Ağa.
Tombalacı Mehmet alemde sicili temiz bir arkadaşımızdır. Herkes tarafından sevilir. Dostlarına karşı hesapsız ve cömerttir. İşinde kararlıdır ama hakka da riayet eder. Düşmanları dahi mertliğine kefil olurlar ki bu aramıza alacağımız biri için fevkalade önemlidir.
Buyur Laz Ziya.
20 yıl önceydi. Bir arkadaşın taşıma işini yaptı tombalacı. O vakitler henüz taze delikanlı. İçeriden biri üflemiş. Bulgar polisi onu sınırda yakaladı. Haftalarca işkence, falaka. Tombalacının gıkı çıkmadı. Diyeceğim o ki ketum adamdır. Ser verir, sır vermez.
Evet Necmi kardeş.
Tombalacı Mehmet'i ben de tanırım. Yakınlığımız yoktur. Öyle uzaktan uzağa. Zeki bir arkadaş. Aynı zamanda güler yüzlü ve sıcak. Anlaşmazlık hukukunda aklını kullanır, sulh yoluyla çözmeye gider. Ama o da olmazsa cesareti takdire şayandır.
Senin bir diyeceğin var mı Samuel?
Arkadaşlar gerekeni söyledi efendim. Sonuç olarak Tombalacı Mehmet yaptığımız incelemeler sonucunda bize göre konseyimize katılma hakkını kazanmıştır.
Nizam kardeşimizin bir diyeceği var mı?
Konseyimizin kuralları bellidir. Ancak konseyin dahi değiştiremeyeceği tek yasa üzerine yapacağı yemin hepimizin yeminidir.
Anlaşıldı arkadaşlar. Mehmet kardeşimizi içeri alalım. Mehmet kardeşim, şu andan itibaren konsey üyelerimiz arasına katılma şerefine erişmiş bulunuyorsunuz. Şimdi son kez soruyorum. Kurallarımızı biliyor musunuz?
Biliyorum efendim.
Konseyde kaç türlü yasa vardır?
Tek bir yasa vardır efendim.
Lütfen söyleyiniz.
Suskunluk yasası.
Tekrarlayın lütfen.
Suskunluk yasası.
Bir daha.
Suskunluk yasası.
Mehmet kardeşimize burada bulunan herkes kefil midir? Şimdi birlikte yeminimizi tekrarlayalım.
Konseye katıldığım şu andan itibaren,
Konseye katıldığım şu andan itibaren
burada bulunan herkesi ailem olarak göreceğime,
burada bulunan herkesi ailem olarak göreceğime,
sebep ne olursa olsun,
sebep ne olursa olsun,
Yüce Konsey ve üyeleri aleyhine hiçbir faaliyette bulunmayacağıma,
Yüce Konsey ve üyeleri aleyhine hiçbir faaliyette bulunmayacağıma,
konsey tarafından verilen emirlere harfiyen uyacağıma,
konsey tarafından verilen emirlere harfiyen uyacağıma,
bildiğim sırları hayatım pahasına da olsa koruyacağıma,
bildiğim sırları hayatım pahasına da olsa koruyacağıma,
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Aramıza hoş geldiniz Mehmet Bey kardeşim.
Minnettarım efendim.
Lütfen yerinize oturun.